Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. 3 dakikada LGS İnkılap Tarihi dersimize hoş geldiniz. Bugün işleyeceğimiz konu 2. ünitenin ilk konusu olan 1. Dünya Savaşı. Dersimize başlamadan önce derslerimizden haberdar olmak ve deneme paylaşımlarımıza ulaşabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizler için bu görsellerin PDF halini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan alıp yararlanabilirsiniz. Bugünkü 3 dakikamızı başlatalım. Bugün işleyeceğimiz konu 1. Dünya Savaşı. Öncelikle 1. Dünya Savaşı'nın genel nedenlerine bir bakalım. İlk genel nedenimiz milliyetçilik akımı. Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik akımı Avrupa'da siyasi ve sosyal hayatta değişikliklere sebep oldu. Milliyetçilik akımı ile Osmanlı ve Avusturya Macaristan gibi çok uluslu devletler parçalandı. Biliyorsunuz ki Fransız İhtilali ile yayılan bu akım her millete bir devlet parolasıyla küçük milletlerin büyük devletlerden toprak alıp kendi devletini kurması anlamına geliyordu. Bu da Osmanlı Devleti gibi çok uluslu devletleri olumsuz olarak etkilemişti. Bir diğer genel nedenimiz sömürgecilik yarışı. Sanayi İnkılabı ile ortaya çıkan bir kavramdı. Sanayi İnkılabı sonrası sanayileşen Avrupa devletleri ürettikleri ürünler için pazar ve sanayi için ham madde arayışına giriştiler. Bu durum devletler arasındaki sorunlar ve rekabet ile çıkar çatışmasına neden oldu. İşte bu durumda sömürgeciliğe neden oldu. Şimdi geliyoruz 1. Dünya Savaşı'nın özel nedenlerine. İngiltere ve Almanya arasındaki sömürgecilik yarışı. Yani kim daha fazla toprak elde edecek? İngiltere Almanya'yı istemiyor, Almanya İngiltere'yi istemiyor. Fransa'nın Alsas-Lorraine'i Almanya'dan geri almak istemesi. Ki zengin kömür havzası olan bir bölgedir Alsas-Lorraine, burayı bırakmak istemiyor. İtalya ve Almanya'nın güçlenmesinin İngiltere ve Fransa'yı telaşlandırması. Rusya'nın Panslavizm yani Balkanlardaki Slav ırklarındakileri kendi yönetimine altına birleştirmek politikasıyla sıcak denizleri ve boğazları ele geçirmek istemesi. Avusturya Macaristan'ın Rusya'nın Balkanlardaki ilerleyişinden rahatsız olması. Bunlar da bizim 1. Dünya Savaşı'ndaki özel nedenlerimiz. Şimdi hemen savaşı başlatan olaya bir bakalım. Ben her zaman öğrencilerime bu durumu şöyle anlatıyorum. Koskoca bir samanlığı yakmak için bir kibrit çakmak gerekir. İşte 1. Dünya Savaşı'nı başlatmak için küçük bir kıvılcım gerekiyordu. O kıvılcım da Avusturya Macaristan Veliahtı Ferdinand'ın Sırplı bir öğrenci tarafından öldürülmesidir.
Bu olay olduktan sonra dünya iki gruba bölünmüştür. İtilaf ve İttifak devletleri. Öncelikle savaş öncesinde İngiltere, Fransa ve Rusya İtilaf grubunu, İttifak grubunu Almanya, Avusturya, Macaristan ve İtalya oluşturuyordu. Savaştan sonra Yunanistan, Romanya, Japonya, Sırbistan, Brezilya ve Portekiz İtilaf grubuna, Osmanlı Devleti ve Bulgaristan İttifak grubuna katılmışlardır. İtalya savaşta taraf değiştiren tek ülkedir. Evet arkadaşlar, bugünkü 3 dakikamızın sonuna geliyoruz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.